abdestten vazgeçmedim. Her hayırlı işin bir manisi olduğu gibi, her hayırlı kişinin de karşısında bir engelleyici vardır. Bu durum, Karahanlılar döneminin büyük alimi İmam Serahsi Hazretleri için de geçerlidir. Kendisi onu sevmeyenlerin kışkırtmaları sonucu, Hakan Emir Hasan tarafından Özcent'te, şehrin kalesinin kuyularından birine tam 15 yıl süreyle hapsedilmiştir. Fakat bu, büyük imam için bir engel değildir. O, hapis tutulduğu kuyuyu bir medreseyi Yusufiye'ye dönüştürmesini bilmiş, ilmi faaliyetlerine buradan devam etmiştir. Hapisliği boyunca kütüphanesini kullanmaktan men edilmiş olmasına rağmen İmam Serahsi, insanı hayrete düşüren hafıza kuvvetinin yardımıyla bu süreçte onlarca kitap telif ettirmiştir. Kitaplar kuyunun üst tarafında bulunan talebeler tarafından kaleme alınmıştır. İmam Serahsi Hazretleri bir defasında hapis bulunduğu kuyunun başına gelen talebelerine ders verirken o gün talebelerinden birinin gelmediğini fark edip sormuş. Arkadaşlarından biri abdest almaya gitti. Ben de gidecektim. Fakat hava soğuk olduğu için abdest almaya gitmekten vazgeçtim diye cevap verince Serahsi Hazretleri şöyle demiştir. Allah Teala seni affetsin. Bu kadar soğuk sebebiyle abdest almaktan vazgeçilir mi? Hala hatırımdadır. Ben Buhara'da talebeyken bir gün isale tutulmuş acı çekiyordum. Günde kırk defa kadar helaya gitmeye mecbur kalıyordum.'' Her defasında abdesti tazelemek için ırmağa gidiyordum. Öyle soğuktu ki odama geldiğimde mürekkebi donmuş buluyordum. Sonra mürekkep kabını bir müddet göğsüme sürüyor ve göğsümün harareti onu eritince notlarımı yazmaya devam ediyordum.